Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, benim ismim Mehmet Akif Zengin.
Nereden geliyoruz Mehmet Bey?
Ben Kayserliyim ama onuncu Viyana'da oturuyorum.
Quick Pizza hakkında ne düşünüyorsunuz?
Quick Pizza'ya ben buraya geldiğimden beri geliyorum. Çok memnunum. Pizzasından, dönerinden, pidesinden, her şeyinden çok memnunum. Her zaman gelip yediğimiz yer. Herkese de tavsiye ederim yani yemelerini.
Peki bu müthiş kampanyalar hakkında demek istediğiniz bir şeyler var mı?
Kampanyalar müthiş. Gerçekten başka yerde yok böyle kampanya. Hiçbir yerde görmedim ben böyle kampanya.
Bilhassa burada olmak, ne bileyim, kendi sanki memleketimdeyim, sanki evimdeyim. Evet, çok güzel. Ee, lezzetler aynı lezzetler. Burada e, sunulan e, servisin, etin helal olması çok çok, çok önemli. Çok güzel. Ee, bir de emekliyim. Bütçeme göre bir şeyler yemek zorundayım. Evet. Ben bayağı uzaktan buraya geliyorum. Hem keseme uygun geliyor hem de midem bayram ediyor. Vallahi ben çok memnunum burada olmaktan.
Adım Arif Tufan. Ee, Adapazarlıyım.
Peki neden Quick Burger'i tostu tercih ediyoruz?
Ee, çok duyum aldık. İlk defa geliyoruz. Ee, Ayvalık tostu denedim. Benim oğlan da cheeseburger çok sevdiği için dedik bir de burayı deneyelim bakalım. Hep başka yere gitmektense kendi şeyimize gidelim. Ee, Türkiye'mize gidelim diyorum yani. Ta bayağı bir lezzetliydin yani. Kendi, ee, ben on dörtte kalıyorum. Yani onuncu yöne bayağı bir ters kalıyor. Bugün de işimiz çıktığı için bir de dedik bir Quick Burger'a bir bakalım.
Çok güzel, her şey çok güzel.
Çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Hayır.
Güzel bir yer.
Ucuz ve kaliteli e, imkan sunan nadir e, restoran zincirlerinden bir tanesi.
Hizmet, kalite çok temiz.
Yani hamburger, cheeseburger hepsi güzel. Ayrıca tostu muhteşem yani.
Servis çok hızlıydı. Ayrıca fiyatlar da uygundu.
Herkes gelsin, bu lezzeti tatsın derim yani.